Merhabalar, ben Ziraat Yüksek Mühendisi Güven Akar. Bugün tarım kireci nedir? Hangi amaçla kullanılır? Bu amaca ulaşmak için hangi formdaki tarım kireci kullanılmalıdır gibi sorulara hep birlikte yanıtlar bulacağız. İlk önce tarım kireci kullanmaktaki hedefimizin ne olduğunu belirlemek lazım. Bilimsel ziraat başka türlü devreye girmez. İlk önce hedefi belirleyeceğiz. Bu hedefe ulaşmak için doğru yöntem, doğru metodu belirleyerek ilerleyeceğiz. Şimdi tarım kireci kullanmamızdaki hedef asit topraklarda düşük olan pH derecesini istenilen seviyeye çıkartmak, yukarı doğru çıkartmak ve bu şekilde de toprakta eksik olan kalsiyum bitki besin maddesinin eksikliğini gidermek. Fakat mevcut toprak pH'mızın ne olduğunu bilmeden ne kadar miktarda ve hangi formdaki tarım kireciyle bunu yukarı çıkartacağımızı kimse söyleyemez. Dolayısıyla bilimsel ziraatında başlangıç noktası olan toprak tahlili ile işe başlanmalıdır. Burada e, kuralına uygun şekilde toprak numunesi almak çok önemlidir. Her yirmi dönümlük araziden sekiz on noktadan zikzaklar çizerek şekilde görüldüğü gibi sıfır virgül yirmi santimlik bir bel küreğinle bir kesit halinde toprak numunesi alınmalı. Temiz bir kapın içinde hepsi harmanlanmalı ve buradan harmanlandıktan sonra içinden bir buçuk kilo, iki kiloyu alarak toprak laboratuvarına götürülmesi gerekir. Burada aynı tarla ya da aynı bahçe içinde farklı renkli topraklar varsa oralardan ayrı numune alınması avantaj sağlayacaktır. Ama şunu bilin ki toprak rengi farklıysa oradaki pH değeri başta olmak üzere birçok parametre farklı çıkabilir. Şimdi ölçülen pH şu şekilde e, toprak analiz laboratuvarlarında çıkacaktır karşınıza. Küçük p büyük H harfiyle bu toprağın asitlik değerini gösteren bir parametredir. Ve toprağın aynı zamanda verim gücünü de belirler. O yüzden çok önemlidir. Kısaca sıfır on dörtlük bir terazi düşünün rakamları olan. Burada yedi noktası nötr olarak kabul edilir. yediden aşağıya indiyen değerlerde toprak asitleşir. yediden yukarıya çıktığı zaman da alkali, bazik bir hal alır. Bizim konumuz kırmızı alanda, asit topraklarda. Birbirine çok yakın e, rakamlar olduğu için virgülden sonraki değerler bile oldukça önemlidir. Örneğin altı buçuk seviyesi sütün pH'sı iken beş buçuk çayın pH'sı, dört buçuk biranın pH'sı, üç buçuk da sirkenin pH'sına yakın değerler ifade eder. Ve toprakta ölçülen bu pH değerleri dediğim gibi verimi çok etkiler ve tarım kirecinin ne kadar ve hangi formda kullanılması gerektiğini bize söyler. Bu toprağınızı tahlil ettirmeden bu değerleri bilemeyeceğimiz için ilk hareket noktamız toprak tahlili olmalıdır. Tabii kalsiyum çok önemli bir bitki besin maddesidir. Makro besin maddesi grubundadır ve e, bitkiler topraktan birçok besin maddesi kaldırırken en fazla kalsiyumu kaldırırlar. Çünkü kalsiyum bitki içinde hareketli değildir. Yaşlı yapraklardan genç yapraklara taşınamaz. Örneğin magnezyumla karşılaştırarak bir örnek verelim. Magnezyum toprakta yeterli seviyede olmasa bile bitki bundan bir miktar aldıktan sonra bunu genç yapraklara kadar iletebilir. Yani bitkinin büyüme noktalarına kadar iletebilir. Ancak kalsiyum eksikse bir miktar bitki alır. Fakat o yaşlı yapraklardan genç yapraklara işleyemeyeceği için kalsiyum noksanlığı genç yapraklarda görülür ve bitkinin büyüme noktalarında yavaşlama. Mesela genç yaprak dediğimiz yaprak çayda hasat organlarıdır. En üstteki iki yaprak bir sürgün. Burada kalsiyum noksanlığı verim ve kaliteyi düşüren en büyük unsurlardır. Keza buğdayda bayrak yaprağı. Gene aynı şeyde. Fındıkta ilk sürgünlerdeki kalsiyum noksanlığı verim ve kaliteyi çok düşürür. Bir başka videoda bitki bazında kalsiyum noksanlığının yarattığı olumsuzlukları hep birlikte inceleyeceğiz. Evet, şimdi hedefi belirledik. pH'mız belli. Asit bir toprağa sahibiz. Bu hedefe ulaşmak için ne yapmalıyız? Hangi formdaki tarım kirecini uygulamalıyız? Bunun için kaç çeşit tarım kireci olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kireç taşı. Normal bir mıcır taşı gibi. Bunun büyük çoğunluğu kalsiyum, neredeyse yarısı kalsiyum, yarısı da karbonat. Şimdi bu kireç taşının formülü burada gördüğünüz üzere kalsiyum karbonat. Şimdi eğer siz bunu öğüterek bir materyal elde etmek istiyorsanız bu yine taş tozu diye tabir ettiğimiz kalsiyum karbonat olacaktır. İçindeki karbondioksit buradan uzaklaşmayacaktır. Öğütme işleminle bunun kimyasal yapısı değişmeyecektir. Sadece büyük boyuttan toz boyutuna getirmiş olacaksınız. Bu bir seçenek. Bu nedir? Kalsiyum karbonat formundaki tarım kireci. Fakat bir taşın kireç olabilmesi için şu görmüş olduğunuz taşın içindeki karbondioksitin uçması lazım. Ne kadar uçması lazım? Bu kireç fırınındaki ısıyla da orantılı. bin derece gibi bir ısıyla yedi sekiz saat bu kireç taşını bırakırsanız, maruz bırakırsanız bu taşın içinden karbondioksiti uçurursunuz ve sadece kalsiyum oksit elde edersiniz. Granül barkisan tarım kireci kalsiyum oksittir. Biz bu masrafa, bu maliyete neden katlanıyoruz? Bu elde ettiğimiz kireç taşının içindeki karbondioksiti uzaklaştırmak ve bunu su ile reaksiyona girebilecek hale getirmek için. Bu görmüş olduğunuz kalsiyum oksit suyla kolaylıkla reaksiyona girerek hem toprak asitliğini hızlı bir şekilde yukarıya çıkartırken hem de bitkilerin kalsiyum ihtiyacını karşılayacaktır. Şimdi burada her iki kirecin topraktaki reaksiyonlarına bakalım. Daha doğrusu işte ağız alışkanlığı kireç dediğimiz kireç taşının, yani kalsiyum karbonatın yüz kilo attığınız zaman topraktaki reaksiyonu kırk kilogram kalsiyum toprağa verirken kırk dört kilo da karbondioksit vermiş oluyoruz. Bu karbondioksit toprağın içinde hidrojenlerle birleşerek karbonik asit formuna dönüşerek bir miktar pH'yi aşağıya çekmeye çalışır. Kalsiyum da pH'yi yukarı çekmeye çalışır ve bizim hedefimizi yakalamada bir handikap yaratır. Fakat kalsiyum oksit, işte granül barkisan tarım kirecinin de sahip olduğu kimyasal yapı içinde karbondioksit yoktur. Ne olmuştur? Isının etkisiyle bacadan filtre edilerek uzaklaşmıştır. elli altı kilogram kalsiyum oksit vererek kırk kilogram kalsiyum toprağa düşürmüş oluyoruz. Dolayısıyla burada dozaj avantajı da çok net gözükmektedir. yüz kilogram kireç taşı yerine elli altı kilogram kalsiyum oksit bazlı bir tarım kireci kullanıldığı zaman toprağa aynı miktarda kalsiyum düşürür. Ancak kalsiyum oksitte bir daha söyleyecek olursak karbondioksit olmayacağı için bir handikap oluşmaz. Bu nedenledir ki bu da internasyonel bir tablodur. Tarım kireci formları arasında nötrleştirme gücü, yani pH'yı yukarı çıkartma gücü farklıdır. Kalsiyum karbonatın pH'yı yukarı çıkartma gücü yüz ise kalsiyum oksitin pH'yı yukarı çıkartma gücü yüz yetmiş dokuz olarak literatüre girmiştir. Bu da şu demektir. yüz kilogram kalsiyum karbonat yerine elli elli altı kilogram kalsiyum oksit kullanmak yeterli olacaktır. Şimdi kalsiyum karbonatın bir kullanım yeri daha var. Bu oldukça önemli. Amerika'da Salinity Laboratuvarı'ndan Staff bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kalsiyum karbonatı, yani kireç taşını en altta gördüğünüz kükürde eşdeğer miktarını hesaplamıştır. Bu şunun için önemlidir. Sodik topraklarda kullanılabilecek materyaller arasına almıştır kireç taşını. bir ton kükürt yerine üç nokta on üç ton kalsiyum karbonatın kullanılabileceğini önermektedir. Fakat bizde çok kuvvetli asit olan topraklarda pH'yı yukarı çıkartmak için işte görece olarak fiyatı da özellikle çiftçiye ucuz geldiği için tercih edilmektedir. Ancak demin de söylediğim gibi o taşın içindeki karbondioksit bu durumu güçleştiren, yani pH'nin yukarı çıkmasını engelleyen bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır.
Dolayısıyla asit olan topraklarda daha avantajlı bir tarım kireci formunun kullanılmasını öneriyoruz. Orta derece asitten başlamak kaydıyla daha kuvvetli asit topraklara biz granül, barkisan tarım kirecini kalsiyum oksit formunda olduğu için öneriyoruz. Granül yapının getirdiği başka avantajlar da var. E, aplikasyon sırasında tozuma daha az oluyor. Gübre atma makineleriyle çok rahatlıkla atılabiliyor. Ve en önemlisi toprağa karıştırdıktan sonra çay, fındık gibi pulluğun, traktörün girmediği topraklara karıştırdıktan sonra birkaç yıl içinde granül parçacıkları toprağın içinde tamamen yok olduktan sonra yerlerine hava boşlukları, hava porları oluşuyor. Bu e, organik maddenin parçalanması ve organik maddeden besin maddelerinin e, bitkiye bedava yollardan ulaşmasına vesile oluyor. Bu e, başka bir videoda bunu detaylıca e, anlatacağız. Ama kısaca özetleyecek olursak bugün tarım kireci nedir? Hangi amaçla kullanılır? Bu amaca, bu hedefe ulaşmak için hangi formdaki tarım kireçlerinin daha avantajlı olduklarını inceledik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.